Et tırnaktan ayrılmaz ki Demir. Anneyle evlat arasına hiç kimse giremez. Seni ne kadar üzmüş olursa olsun, için kanasa da yine annemdir diyeceksin.
Sen ne demeye çalışıyorsun abla? Açık açık söylesene.
Yani demem o ki beni kaderimle baş başa bırakmanın vakti gelmiştir Demir.
Ne demek şimdi bu abla?
Yani bak nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama seni ben doğurmadım. Ama evladım gibi oldun. Hatta evlattan da öte. Babamın vasiyetidir dedim, beni başının üzerinde taşıdın. Bir dediğimi iki etmedin. Bu yüzden sana minnetim sonsuz Demir. Ama galiba artık biz yolun sonuna geldik.
Sonuna mı? Yapma abla.
Demir, yani yarın öbür gün belki annenin elini öpmek zorunda kalacaksın. Ailenin selameti açısından beni hayatından çıkarmak zorunda kalacaksın. İşte bak o zaman buna dayanamam. Gerçekten buna dayanamam. Bu benim için çok büyük bir darbe olur. Seni bu şekilde kaybetmeye razı olamam. Anladın mı? O yüzden iyisi mi yol yakınken sen yoluna, ben yoluma.
Asla.
Demir.
Babama verdiğim sözü tutmama kimse mani olamaz. Sen bile abla. Sen bile.
Ama Demir, bak.
Babam seni bana emanet etti abla. Seni ailesi bildi ki öz oğluna emanet etti. Bunun anlaşılmayacak bir şey yok. Ben Berlin'deyken bana gönderdiğim mektuplar hala kasada duruyor. Şimdiden sana vasiyetimdir. Sevda Allah huzurunda benim zevcem oldu. Onu sana emanet ediyorum oğlum. Annem bil, kimse onu incitmesin diye yazmış. Annemin gururu incindi diye babamın vasiyetini yok mu sayayım? Benden bunu istemem. Babamla annemin evlilikleri zaten bitmişti. Ama şartlar gereği bunu resmiyete dökemediler. Bugün Sevda Hanım'ın soyadı Yaman değilse sebebi budur. Ama kendisi babamın eşi, bana da emanetidir. Benim ikinci annemdir.
Ben annemi her zaman başımın üstünde tuttum. Saygı gösterdim. Evlatlığımı hiç ihmal etmedim ona karşı. Sen üzme kendini. Babamla birbirinizi sevmişsiniz. Allah huzurunda karısı olmuşsun. Olan olmuş zaten abla. Yanlış yapan sen değilsin. Eğer babam Saadet'i dışarıda aradıysa nedenini annemin biraz da kendine sorması lazım. Gerçek bu. O yüzden bu konuları bir daha açmanı istemiyorum. Beni kendi halime bırak demek yok, tamam mı?
Sen ne hakkaniyetli, ne adaletli bir çocuksun böyle. Seni böyle yetiştiren Adnan için her gün dua ediyorum. Nur içinde yatsın. Ama yine de sen annenin elini öp, olur mu? Senden istirham ediyorum. Demir, lütfen. Demir, gözlerimin içine bir bak bakalım. Senin annenle aranın açık olması beni çok huzursuz ediyor. Eğer benim huzurlu olmamı istiyorsa annenle aranı düzelt. Annenin elini öp. Lütfen. Lütfen.
Çok yüce gönüllüsün abla. Babamın seni neden bu kadar çok sevdiğini anlıyorum. Annemle münasebetimin ben de böyle olmasını istemem tabii. Münasip bir zamanda gider, elini öperim. Düzeltmeye çalışırım. Sen merak etme, tamam mı?
Var ol. Var ol Demir.
Sen de abla, sen de.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.